Neriman teyze tatlı da çok güzel gözüküyor. Kedi diliyle mi yaptın?
Evet, kedi dili.
Nasıl tarif alırız?
Evet, tarif veririz. <laughs>
Dinleyelim. Nasıl yaptın?
Ha, şimdi vereyim tarifi.
Şimdi.
<laughs> Ay Simge. Beni de alıştırdı kameralara.
İyi maşallah.
Kedi dilini soğuk sütle ıslattım.
Hı hı.
Ilık olmayacak, soğuk olacak. Onları hafif beklettim. Böyle çok bekletmeden hemen süte daldırıp çıkardım.
Evet.
Sonra kremasını hazırladım.
Hı hı.
Ee, süt, un, nişasta, nişastası az biraz daha, şeker. Onları güzel koyu bir kıvamlı krema yaptım. Sonra içine çok az, böyle iki kaşık kadar krem şanti koydum. Bir pakette e, krema koydum. Vanilya koydum. Güzel karıştırdım hepsini. Sonra üzerine döktüm ılıyınca.
Aa, harika olmuş.
Üzerine de hazır çikolata sosu ama çikolata sosunun içine e, birazcık e, şey koydum. Hmm, krema koydum. Bir kaşık da e, sarelle şey attım.
Hı.
Çikolata, sürülebilir çikolata.
Hı.